Herkese merhaba. Ben Uzay Kampı Türkiye Grup Müdürü Tolga Yıldırım. Özellikle son zamanlarda yaşanan olaylar sonrasında çocuklarınızın güvenliği konusundaki hassasiyetinizin farkındayız. Ve bu konuda tamamen sizinle aynı duyarlılığı paylaşmaktayız. Kurulduğumuz iki bin yılından bu yana çocuklarımızın güvenliği her zaman önceliğimiz olmuştur. Yangın, deprem, sel gibi olası durumlar için kapsamlı acil durum yönetim yöntemleri uygulanmaktadır. Binamızda her katta ayrı tahliye planları ve güvenli toplanma alanları oluşturulmuştur. Acil bir durumda tüm süreçler eğitimli personelimiz tarafından hızlı ve güvenli bir şekilde yönetilmektedir. Ayrıca katılımcılarımız kampın ilk gününde zorunlu olarak bir acil durum tatbikatına katılırlar. Bu tatbikat sırasında çocuklarımız kaçış yollarını, toplanma alanlarını ve kriz anında nasıl hareket etmeleri gerektiğini birebir deneyimleyerek öğrenirler. Tesisimizde depreme ve yangınlara karşı en üst düzeyde güvenlik önlemleri alınmıştır. iki bin yirmi üç yılı itibariyle tüm tesisimiz depreme karşı güçlendirme çalışmalarından geçirilmiş, olası yangın risklerine karşı gerekli iyileştirmeler yapılmış ve uygunluk raporları alınmıştır. Kampımızda yedi yirmi dört güvenlik hizmeti sağlanmakta olup, profesyonel güvenlik ekibimiz ve gelişmiş izleme sistemlerimiz sayesinde tüm alanlar sürekli kontrol altında tutulmaktadır. Katılımcılarımızın güvenliği en büyük önceliğimizdir ve bu doğrultuda her türlü önlem titizlikle alınmaktadır. Çocuklarınıza tüm ekibimizle birlikte güvenli, yeni teknolojilerle güncellenmiş tesisimizde unutulmaz deneyimler yaşatmaya devam etmekten memnuniyet duymaktayız.